Bugün bu sanatçılarımızdan MinaDemirtaş aramızda. 2023 yılında Kabahat filmindeki başarısıyla kazandığı Gelecek Vaat Eden Oyuncu ödülünü alması için Mina Demirtaş'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ve ödülü vermesi için de sevgili Suna Keskin'i sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Harika bir belgesel izledik. Müthiş gururlandım, heyecanlandım. Kutluyorum sizi ve ben sana hayranım. <laughs> Büyük bir hayranlıkla bu ödülü sana teslim etmek istiyorum.
Harikasınız, teşekkür ederiz.
Konuşmak ister misin?
İyi akşamlar herkese. Sevginin, barışın, anlamak ve anlaşılmanın dili olan sinemanın sesini duyulmasını sağlayan bu önemli festivalde ödül alıyor olmak benim için çok mutluluk verici. Ben Frankfurt'ta yapılan festivalde bazı aksiliklerden dolayı katılamamıştım. Kavuştum şimdi. Ödül için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Tebrikler yeniden. Gönül isterdi ki gecemizin sonuna yaklaşmayalım ama artık sona yaklaştık. Ödülleri de paylaştık. Herkese yeniden kucak dolusu sevgiler ve tebrikler sunalım. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Gencecik bir kadınla sahnede olmak çok güzeldi. Tebrik ederim. Yolun açık olsun. Ve şimdi ise